Canlıların yaşaması, büyümesi ve çalışabilmesi için çeşitli besinlere ihtiyacı vardır. Ama bu kadar da değil. Çünkü beslenme karın doyurmak değildir. Yeterli ve dengeli beslenme nasıl olur? Öğrenmek için besin gruplarını tanımamız gereklidir. Yaşayabilmemiz için gerekli besinleri 4 grupta toplayabiliriz. Et, balık, yumurta, tavuk ve kuru baklagiller birinci grup besinlere girer.
Ben yumurtayım çocuklar. Size bir öğüdüm var. Yemezseniz et ya da balık, onun yerine geçer mercimek nohut. En iyi protein kaynağıyız. Sizi kanlı canlı yaparız.
İkinci gruptansa süt ve sütten yapılan yoğurt, peynir, çökelek gibi besinleri sayabiliriz.
Ben sütüm, rengim beyaz. Benden içmeden olmaz. Ben çok yararım işe. Her gün benden bir şişe mutlaka içmelisin. Büyüyüp gelişmelisin.
Sebze ve meyveleri üçüncü grup besinler olarak sıralayabiliriz. Ben domates, bu da nar. Marul, ıspanak, enginar, şeftali, elma, portakal. Her öğünde yerseniz sizi hastalıktan korurlar, sağlıklı yaparlar. Bulgur, pirinç, ekmek, makarna gibi tahıl ürünlerini dördüncü grupta toplayabiliriz.
Her öğün yemek gerek. Bir iki dilim ekmek. Enerji kaynağıdır. Bizim tahıl grubu diğer besinler ile ye pirinci, bulguru.
Sabah, öğle ve akşam öğünlerinde et, süt, sebze, meyve ve tahıl gruplarının her birinden bir yiyecek yersek yeterli ve dengeli beslenmiş oluruz. Birinci gruptan yumurta, ikinci gruptan süt, üçüncü gruptan domates, dördüncü gruptan ekmek. Öğle yemeği için birinci ve üçüncü gruptan etli sebze yemeği, ikinci gruptan yoğurt, dördüncü gruptan makarna. Akşam yemeği için de birinci gruptan tavuk, ikinci ve üçüncü gruptan cacık, dördüncü gruptan pilav. Siz de öğretmeninizle birlikte değişik kahvaltı, öğle ve akşam yemeği örnekleri düşünüp seçebilirsiniz.
Bu Ali de dengeli beslenme nedir bilmiyor.
Suna da beni aynı grup yiyeceklerle doldurdu.
Kaya'nın annesi beni çeşitli besinlerle süslemişti. Yaramaz çocuk, boşaltıp içime ekmek, börek, pasta ve kek koydu.
Bu çocuklara dengeli beslenmeyi öğretelim arkadaşlar.
Çocuklar film izlemeye gittiler. Konuşurlarken duydum.
Bizim de burada canımız sıkılıyor. Zaten içimiz hep aynı grup yiyeceklerle dolu.
Hadi şunlara bir oyun oynayalım.
Oynayalım, oynayalım.
Yumurta, balık, tavuk, et, fasulye, nohut, mercimek. Protein var, demir var, benim besinlerim bunlar.
Vitamin A.
Ispanak, havuç ve marul, içinde vitamin A bulunur. A, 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 vitamin A.
Vitamin C.
Patates, domates, portakal, içinde vitamin C saklar. C, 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 vitamin C.
Süt için, yoğurt, peynir yiyin. Bunlarda bol bol kalsiyum var. Her öğün sebze meyve yiyin çocuklar. Vitaminler hastalıktan korurlar. Süt için, yoğurt, peynir yiyin. Bunlarda bol bol kalsiyum var. Her öğün sebze meyve yiyin çocuklar. Vitaminler hastalıktan korurlar.
Makarna, börek, pilav, ekmek, hepsi de vitamin B demek. Enerji alabilmek için yeterince yemek gerek.
Oh be, ne güzel oldu. Hepimizin içine türlü yiyecekler doldu.
Oo! Ha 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 ha! Bize oyun oynamış aklı sıra çantalar. Dengeli beslenmeyi bilmeyiz sanıyorlar. Şimdi filmde de izledik. 4 grup yiyecek var.
Et, süt, sebze ve meyve. Bir de tahıllar.
Önce yıkayalım ellerimizi, sonra meyveleri ve sebzeleri. Hadi şimdi yiyelim değişik besinleri. Çünkü hepsinin başka gelişmemizde yeri.
Çikolata, baklava, pasta, börek, tek yönlü besleyerek şişmanlatmış seni Ayşe. Ali de yemek yememiş, kalmış sıska ve kısa. Yeterli ve dengeli beslenecekler bundan sonra.